Değerli izleyiciler, yepyeni bir haftaya başlarken Samsun gündemini sizin için 5 dakikada özetlemeye çalışacağız. Karadeniz'deki sel Samsun'u da vurdu. Özellikle Giresun'da ağır can ve mal kaybına yol açan seller Samsun'un başta Terme olmak üzere Çarşamba ve Salıpazarı ilçelerinde su baskınlarına sebep oldu. Fındık bahçelerinde önemli ürün kaybının olduğu selde Terme'nin merkez ve köylerinde hasar meydana geldi. Özellikle kurutulmak üzere serilen fındıkların ve bazı bölgelerde daldaki fındığın sel sularına kapıldığı, üreticilerin mahsulü kurtarmak için büyük çaba gösterdiği görüldü. Samsun'dan sel mağduru Giresun'a destek. Samsun Büyükşehir Belediyesi Giresun'da meydana gelen sel felaketinin yaralarının sarılması için 2 iş makinesini ve 6 personelini bölgeye gönderdi. Ayrıca arama kurtarma çalışmalarına yardımcı olmak için de 3 dalgıç ve 3 can kurtaran Giresun'a sevk edildi. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek şunları söyledi. Samsun olarak Giresun halkının her zaman yanındayız. Elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tüm Giresun halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Samsun'da eski başkan koronavirüse yakalandı. Samsun'un Terme ilçesinde önceki dönem belediye başkanlığı yapan Şenol Kul, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıkladı. Durumunun iyi olduğunu ve evinde izole olduğunu kaydeden eski başkan Şenol Kul, maske, hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uyulması gerektiğine dikkat çekti. Hekimler baskı altında çalışıyor. Samsun Tabip Odası Başkanı Funda Furtun, hasta hakları, şikayet hakları, idareci baskıları, ciro baskısı, CİMER, SABİM tüm meslektaşlarımızı tüketti, bitirdi dedi. Samsun Tabip Odası'nın ilk kadın başkanı seçilen Doktor Funda Furtun, mesleğimizin onuruna ve saygınlığına siyasi amaçlarla saldırılması ve değersizleştirilmeye çalışılması bir yana artık artan şiddetle birlikte hekimlik yapamaz hale getirildik dedi. Bilindiği gibi Doktor Funda Furtun'un eşi merhum operatör Doktor Kamil Furtun 2015'te görevi başında uğradığı menfur bir saldırıda katledilmişti. Allah rahmetiyle muamele eylesin. AK Parti'de Terme ve Salıpazarı tamam.
Pandemi süreci nedeniyle ara verilen AK Parti ilçe kongreleri gerçekleştirilmeye devam ediyor. Salıpazarı ve Terme'nin kongreleri tamamlandı. Pandemi nedeniyle sosyal mesafe kurallarına uyularak gerçekleştirilen kongrede Salıpazarı'nda mevcut ilçe başkanı İsmail Yaman tek aday olarak girdiği seçimleri kazandı. Terme'de ise AK Parti Genel Merkezi tarafından ilçe başkan adayı olarak belirlenen ve yine tek aday olarak seçime giren Mümin Osman Ertan da kullanılan tüm oyları alarak yeni ilçe başkanı oldu. Kongre, Terme Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyesi ve geçmiş dönem Terme Kadın Kolları Başkanı Nebile Buzdan'ın vefatı sebebiyle sakin bir ortamda gerçekleşti. Değerli izleyiciler, yepyeni bir haftaya başlarken Samsunspor'un gündeminde forvet transferleri ve Trabzonspor ile planlanan hazırlık karşılaşması bulunuyor. Önce Yılport Samsunspor'un forvet adaylarıyla başlayalım. Yabancı forvet arayışlarına devam eden Yılport Samsunspor, geçtiğimiz sezon Seri B'den Seri A'ya yükselen Spezia Calcio takımının golcü oyuncusu Emanuel Gyasi'yi gündemine aldı. CSKA Sofya'da forma giyen Ganalı kanat oyuncusu Edwin Gyasi ile prensip anlaşmasına varan Kırmızı Beyazlılar forvet mevkisi için de Gana asıllı İtalyan vatandaşlığı da bulunan bir başka oyuncu Emanuel Gyasi ile görüşmelerini sürdürüyor. Başkan Yüksel Yıldırım bu görüşmeleri doğrularken istediğimiz koşullar oluşursa bu transferleri de tamamlayacağız. Aksi halde alternatif isimlerle de temaslarımız bulunuyor dedi. Öte yandan Romanya basını Yılport Samsunspor'un Astra Giurgiu kulübünde forma giyen
Türk asıllı Romen futbolcu Denis Alibeg ile anlaşma sağladığını yazdı.
Alınan bilgilere göre Alibeg için Süper Lig kulübü Gaziantepspor'un da devrede olduğu ve kulübün Romen teknik direktörü Şumudica'nın transfer için özellikle çaba gösterdiği ifade ediliyor. Yılport Samsunspor Trabzonspor arasında bir hazırlık maçı oynanacak. Yeni sezon hazırlıklarına Nuri Asan tesislerinde devam eden Yılport Samsunspor'un ilk hazırlık maçını 19 Mayıs Stadyumunda Trabzonspor'la oynayacağı belirtiliyor. Cumartesi günü saat 18'de başlayacağı belirtilen mücadeleye seyirci alınmayacak. Karşılaşmanın canlı yayınlanıp yayınlanmayacağı konusu da henüz netlik kazanmadı. Değerli izleyiciler, 5 dakikada Samsun gündemini özetlediğimiz programımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olarak çalışmalarımıza destek olursanız ayrıca mutlu oluruz. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.